Merhaba, iyi günler sevgili arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, buralar hava soğuk, güneş olsa da havanın soğukluğu böyle tatlı tatlı insanı ısırıyor. Havanın soğuğu ısırsın, insanlar ısırmasın yeter ki. Değil mi arkadaşlar? Evet, içine attığın gözyaşların ve kafandaki kurgular diyor. Bak fincanın dışından hemen söylüyorum ve bu kurguların arkasından bak buradaki atı görüyor musun? Bu kafandaki kurguladığın, yani kurguladığın derken planladığın diyeyim, daha doğru cümle kullanayım burada. Kafanda cümlede kurduğun ya da planladığın bazı şeyler var. Bunlar gerçek olacak. Bunda emin olabilirsin. Yani bunun içerisinde ne var biliyor musun? Hırs var, intikam var, aleyhine konuşulan bir sürü olay var ve burada maddi kayıp var. Bunların hepsinin sen planlamasını yaparak basamak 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 izleyeceksin. En sonunda parayla ilgili olan konuda şah ve mat yaptıktan sonra rahat edeceksin. Aksi takdirde senin içindeki o sıkıntı dinmiyor. Bak öfke değil bir nevi, hırs da değil bak arkadaşım. Canının yangınlığı bunu ifade ediyor. Anladın mı sevgili arkadaşım? Alaaddin'in sihirli lambası tütüyor. Yani hayal aleminde bir insanın sana lanse ettiği olaylar senin canının can evinin noktasından vuruyor bak. Ve balık, bir para. Yani bu bir insan senin, bak burada bir insan senin hayatına giriyor. Seviyorum, ölüyorum, gidiyorum, yoluna kurbanım, dangıdı dıngıdı. Bir sürü olay ve hatta seninle birlikte hayatını birleştiriyor bu insan. Bak bir çatı altına geliyorsunuz burada. Ama bu birleştirme esnasındaki insanın, karşındaki insanın kurgularını görüyor musun? Plan ve projelerini, şeytani düşüncelerini görüyor musun? Bunu nasıl, neden yapıyor biliyor musun? Bir insan var bunun senden başka hayatında. Bu insanın hayatına girebilme adına demeyeyim. Bu insanla hayatını birleştirme adına yola çıktığı yolda seni basamak olarak kullanıyor. Barınmak, ihtiyaçlarını karşılamak adına seni bak burada basamak olarak kullanıyor. Dedim ya Alaaddin'in <laughs> sihirli lambası burada diyor. Ve bu insan hani bir de şunu çok önemli arz ediyorum arkadaşlar. Burada resmi nikah gözükmüyor. İmam nikahı addedilen bir olay var burada. Şimdi burada ben bu konuda şunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Yani imam nikahlı yaşıyoruz. İşte imam nikahımız var, resmi nikahımız yok. Biz nikahlıyız. Ben imam nikahına inanmayan bir insanım ve hayatımda da asla imam nikahlı herhangi bir ilişkim veya diyaloğum olmamıştır arkadaşlar. Neden biliyor musun? İmam nikahı insanı kandırmaktır ya, yalandır. Ve bu insan da seninle imam nikahlı evlenip bir çatı altına girerek o sürecini işletmiş ve ondan sonra da bak sen benim dediğim noktaya gelmişsin. İmam nikahı ne oldu canım benim? Bu insan senden maddi olarak yani takribi olarak 300 bin liraya yakın bir para ve kendine baktırıp her ihtiyacını cinsel de bedensel de ihtiyacını gidererek bu adam, bu kişi senin sırtından vurup o kişiye doğru gitmiş. Şu anda sen bak elin başın, iki elin başına almışsın. Ben ne yaptım diyorsun. Elin körünü yaptın, yapacağın buydu. Şimdi hak ve hukukunu da arayamıyorsun bu insana karşı. Hani imam nikahlısın ya sevgili arkadaşım. Hani çok doğru bir iş yapıyorsunuz ya hani demek istedim. Ve dolayısıyla sen şimdi tek başına kalmış kara kara düşünüyorsun. Bunu da söyleyeyim sana. Ve şimdi ne yapacağını bilmiyorsun. Bak gittiği taraftaki insan da o kadar beynamaz bir insan ki yaşça senden büyük olabilir ve neden o tarafa kaydığını da söyleyeyim. Çünkü bir para var. Bu kadının da elinde veya bu erkeğin de elinde bir para var. Senin akıl tane bu tarafa kaymış para uğruna. Yani burada para tuzağıyla yaşayan ve evlilik vaadi verip seviyorum ölüyorum diyen insan var burada. Ben yanarım ki sana yanarım. Senin bu kadar aciz düşüncene yanarım. Seven insan sevdiğine para çıkartmaz, bana para bul demez sevgili arkadaşım. Bunu unutma oldum. Yani hele ki bir kadından, bir erkek kadından para istiyorsa onun ne aşkı vardır ne sevgisi vardır, derdi paradır arkadaşlar. Bunu da teyit ediyorum. Üstüne basarak teyit ediyorum. Erkek bulur abi ya, kadın para bulmaz. Erkek bulur para. Hani dini vecibelerimize göre hani imam nikahı kıyıyoruz ya biz. Hani dini vecibelerimize göre de erkek kadının koruması altına alınır. Kadını koruma altına alır. Erkek evin parasını, maddi manevi her şeyini karşılar. Sen hem imam nikahı kıy, hem parayı karıya buldur. Nerede kaldı bunun anlamı? Nedir bunun şeyi? Ben bilmiyorum ya. Hani nasıl bir beyinle besleniyorsunuz, nasıl bir tas tarak yiyorsunuz? Ben anlamıyorum ama maalesef ki böyle bir olayla yüz yüzesin ve pişmansın ki senin de bu ya ikinci ya da üçüncü bir ikinci ya da üçüncü bir insan hayatına giren ve şimdi de kara kara düşünüyorsun. Düşün, beter ol. Aklın neredeydi diyorum ben sana. Ya vallahi yapacak hiçbir şey yok.
Kendine harcayamadığın, çocuğuna harcayamadığın parayı bir tane nokta noktaya harcayıp al bunu ben yiyemedim sen ye diyorsan sorun sende bacım. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Ben her zaman söylüyorum sevgili arkadaşlar. 250 gramla beyniniz çalışmasın, aklınız çalışsın. Sevgili arkadaşlarımın niyeti olumlu olacaksa. Evet, niyetin biraz vadesi var. Bu vadeye yayılarak bu niyet olumlu olur arkadaşlar. Ama daha henüz şu anda olumlanmış bir şey görmüyorum. Beklemede olan bir enerji veriyor burası. Ha, sadece kadında mı var bu konu? Yok. Erkekte de var. Kadın avcıları parayı para için yaşından büyük insanlarla birlikte olmak bilmem ne. Yani bu işler bana göre değil de size göre olmasın bence arkadaşlar. Kandırmayın kendinizi, dürüst olun, duygularınız satlık olmasın. Canım arkadaşlarım, burada bir mahkeme var, büyük bir mahkeme. Bu mahkeme yasal bir mahkeme. Yani sen sonunda bir yasal mahkeme ile ilgili bir yüz yüze geleceksin. Ya aklındaki insan ya hayatındaki insanla, bunu da söyleyeyim sana. Ama bu mahkemenin sonunda başarı senin elinde olacak. Çünkü bak bu ilişkide darp de var, şiddet de var, psikolojik baskı da var. Yani bizim buralarda ne derler biliyor musun? Hem kel hem hodul. Yani hem haksız hem haklı konumunda. Anladın mı arkadaşım? Böyle bir ilişki ortamındasın ve bence bunu bir bitir ve artı ailesi de bu insanın kaç gram nokta nokta olduğunu biliyor. Yani sen parayı getir de ne olursa olsun anlamında portre çizen bir aile yapısı bozuk bir insan var karşında. Haberin olsun bunda. Senin saflığın, iyi niyetini kullanan bir insan. Şu saflığı bitir de bir gözlerini aç. Hatta göz kapaklarına şöyle bir mandal tak da hayatı objektif gör canım benim. Ben sana nacizane bunu söylerim. Bu falda bugün böyle yorumlar var arkadaşlar. Ne çıktıysa spontane onu olduğu gibi anlattım. Yüreğinin acısı burnunun <laughs> direğini sızlatıyor. Sevgili arkadaşlar, bunu ben kendime de söylüyorum. Kendi düşen ağlamaz diyorlar ya. Yok. Kendi düşen ağlar, vallahi gözle çıkıyor. Emin olun bunun, oldu mu arkadaşlar? Tabii ki ben de sütten akışık değilim. Benim de yaşanmışlıklarım var. Benim de kandırıldığım noktalar oldu, dolandırıldığım noktalar oldu, olmadı değil yani. Ama artık ben burada bir şeyleri ifade ediyorum ki insanlar gözü açılsın, ışık tutayım, daha bilinçli davransın diyerek sizlere bu şekilde kolektifler atıyorum. Uyumlananları almanızı, uyumlanmamaları evrene göndermenizi rica ediyorum. En az 3 3 etkileşim yapan arkadaşlarıma niyetle beğeni, paylaşım, yorum için de teşekkür ediyorum. Niyetlerim halis olarak sizlere gönderiyorum. Aldım, kabul ettim demenizi de öneriyorum. Evet, özel bakımlarımız vardır arkadaşlar. Profilimde WhatsApp numaram var. Canlı birebir bakıyoruz arkadaşlar. WhatsApp'tan, kameradan canlı, karşılıklı birebir bakıyoruz. Yaklaşık bir saat sürüyor. Şifa olsun.